Evet dostlar, selamlar. Bugün de karşınıza yeni bir araçla geldik. Yanımızda Volkswagen Tayron iki bin yirmi beş model yepyeni bir araç var. Şimdi bu güzel aracı beraber inceleyelim isterseniz. Gerçekten çok güzel bir araç. Evet, başlayalım. Evet dostlar, iki bin yirmi beş yılının ikinci yarısında Volkswagen Tayron ülkemize girdi. Bütün dünyada da tanıtıldı ve şu anda satışta olan bir araç olarak karşımızda. Bu S U V olan aracımız gerçekten Volkswagen'in fiyat performansı olarak piyasaya sunduğu bir araç olarak karşımıza çıkıyor. Aslında Volkswagen'in S U V kategorisinde bir sürü modeli var. İşte T-Roc'tan T-Cross, Tiguan, Touareg gibi bir sürü çeşit modeli varken bu aracı da piyasaya sunması aslında alıcısına bayağı bir çeşitliliğini arttırmış oldu. Bu araç diğer modellerin aksine çok fazla uzun, çok fazla büyük bir model olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla da tercih edenlerin arasında bu büyüklük ve bu uzunluğu ara-, arayan insanlar aile aracı olarak özellikle bu aracı tercih ettiğini söyleyebilirim. Baktığımız zaman Tiguan'den daha büyük bir araç. Touareg için tam bir şey diyemeyeceğim. Touareg bambaşka bir klasmanda olduğu için şu an onu konuşmayacağız. Tayron ülkemize ye-, güzel bir kampanyayla girmişti. İlk girdiğinde hatta kısa bir süreli iki bin, iki milyon üç yüz bin T L gibi bir rakamla girdiler. Bu da baktığınız zaman emsallerine göre bayağı bir ekonomikti o dönem. Ondan sonra yaz sonunda yaklaşık iki sekiz yüz iki sekiz yüz elli bandında satışlarda bulunuldu. Giriş paketlerinde şu anda da yaklaşık üç milyon üç yüz elli bin, üç yüz bin civarında bir fiyatıyla piyasada alıcı kendisine bulduğunu söyleyebilirim. Aracımız baktığımız zaman bir beş E T S I dediğimiz yenilenmiş motor teknolojisiyle karşımıza çıkıyor. Bununla birlikte D S G şanzımanımız var. yedi ileri bir D S G şanzıman karşımıza çıkıyor. bir beş E T S I aracımıza yaklaşık yüz elli beygirlik bir güç sağlarken yaklaşık iki yüz elli Newton metrede tork veriyor. Baktığınız zaman bu büyük araç için bu kasayı taşır mı diye soru işareti direkt oluşabilir. Ancak yeni motor teknolojileri, akıllı geliştirmeler, akıllı iyileştirmelerle bu aracı rahatlıkla taşıdığını ve aracı yürüttüğünü söyleyebilirim. Hem ekonomi anlamında hem emisyon anlamında çok verimli bir motor ve verimli bir eşleşme olduğunu tekrardan söyleyebilirim. Evet, aracımızın motor teknolojisine gelmişken bu araçta bir hibrit teknolojisi de var. Yaklaşık kırk sekiz wattlık bir mild hibrit dediğimiz teknoloji var. Bu daha çok yeni bir teknoloji. Plug-in hibrit değil, multi hibrit olarak geçiyor. Aslında hafif hibrit olarak da tanımlandırılıyor. Bu noktada da iyi bir güç iyileştirmesi mevcut olduğunu söyleyebilirim. Bu araçta yine karşımıza çıkan bir değişik özellik daha. Vites kontrol mekanizması direksiyona bağlı. Bunun da bir ismi var. Volkswagen bunu Shift by Wire olarak adlandırılmış. Aslında Mercedes gibi klasik koldan bir vites değişimi söz konusu. Sadece ileri geri değil, olduğu yerde mekanizmayı döndürerek vites değişikliğini yapabiliyorsunuz. Evet, motorumuz bu aracı taşır mı derken taşıdığını söylemiştim.
Karşımızda sıfır yüz veri hızlanma verisi var. sıfır yüz hızlanması dokuz nokta üç saniye. Bu bile bu motorun bu aracı taşıdığını, bu büyük aracı dokuz nokta üç saniyede sıfırdan yüze çıkardığını göstere-, gösteren bir değer olarak karşımıza çıkıyor. Aracımızın yine teknik verisine baktığımızda toplamda maksimum hızı maksimum iki yüz beş kilometre bölü saat olarak karşımıza çıktığını söyleyebilirim. Evet, motor, şanzıman bütün özelliklerini anlattım. Şimdi de sırada işin duygusal boyutunda var. Duygusal boyuta baktığımızda aracımızın aslında verimli bir yakıt tüketimi var. Bu motorla beraber bu büyük araç sadece fabrika verisine baktığımızda maksimum ortalaması altı nokta dokuz, uzun yol ortalaması altı nokta dört olarak karşımıza çıkıyor. Hadi bir litrede kullanıcı farkı olsun. Al yedi değil, altı dokuz yedi değil, sekiz litre, sekiz buçuk litre yaksın. Şu aracın büyüklüğüne göre bence mükemmel bir değer olduğunu söyleyebilirim. Aracımızın yakıt tankına baktığımızda da altmış litre gibi bir yakıt tankımız var. Uzun yolda neredeyse bin kilometre olmasa bile dokuz yüz kilometrede zorlayacak, belki de sekiz yüz kilometrede zorlayacak bir yakıt tankı var. Bunun da gayet ideal olduğunu söyleyebilirim. Evet, aracımızın ölçülerine bakacak olursak yaklaşık uzunluğu dört nokta yedi metre. Yani bu da gayet uzun. Hatta yanlış olmasın ama yaklaşık Tiguan'den yirmi beş santim daha uzun olduğunu söyleyebilirim. Ebat olarak ne kadar büyük olduğunu siz de tahmin edebilirsiniz. Enine baktığımızda da neredeyse iki metreye yakın bir en genişliğimiz var. Aynaları da saymazsak bin sekiz yüz elli santim yani milimetre gibi bir rakam karşımıza çıkıyor. Aracımızın yüksekliği ise yüz altmış altı santim olarak karşımıza çıkıyor. Gayet ideal olduğunu söyleyebilirim. Ne çok yüksek ne de alçak, tam sınıfının ebatında olduğunu söyleyebilirim. Evet, aracımızın bagaj hacmine bakacak olursak yaklaşık toplam bagaj hacmi sekiz yüz seksen beş litre olarak karşımıza çıkıyor. Ancak burada bir farklı veri daha var. Perdenin altında kalan kısmı sadece yedi yüz litre. Yani bu bile bagajın ne kadar büyük olduğunu bize anlatıyor. Yani bu aracın bagajında her şeyi taşıyabilirsiniz. Gerçekten tam bir aile kullanımına yönelik bir bagaj olduğunu söyleyebilirim. Hakikaten çok kullanışlı ve büyük bir bagajı var. Koltukları yatırdığımızda ise iki bin litrenin üstüne çıkıyor. Yani ben bu büyüklükte bir aracı daha önce incelememiştim diyebilirim. Gerçekten devasa boyutlara sahip kocaman bir araba olarak karşımıza çıkıyor. Ön arka süspansiyon sistemimiz birbirinden bağımsız çalışıyor. Ön tarafta MacPherson tipte süspansiyonlarımız buluyor. Ben sürüş kısmında da bunu özellikle söyleyeyim. Süspansiyon sistemi gerçekten yumuşak ve güzel. Arka kısımda da dört koldan bağımsız gerçekten çok kaliteli, yol tutuşu ekstra arttıran bir süspansiyon kullanılmış. Bunun da adı Multilink olarak geçiyor. Gerçekten süspansiyon sisteminde aracın hakkını vermişler. Evet, genel olarak Tayron'umuz bu şekildeydi. Teknik özelliklerimiz bu aracın donanımıyla birleştiğinde gerçekten ortaya güzel bir araç çıktığını söyleyebilirim. Şimdi isterseniz yakından detaylara bakalım. Bu güzel aracı beraber yakından inceleyelim. Ancak yakın görüntülere geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve aklınızdakini de yorumlara yazmayı lütfen unutmayınız. Haydi bakalım. Evet dostlar, Tayron'umuza ön taraftan tasarım detaylarıyla başlayacak olursak gerçekten başarılı bir aydınlatması var.
Yine bu araçta da I Q ledler kullanılmış. Akıllı aydınlatma sistemiyle ikili bir tasarım ledlerimiz var ön aydınlatma grubunda. Gerçekten iyi ve başarılı bir aydınlatma sistemi var. Bunun dışında araba komple ön tarafta da ledimiz var. Arka tarafta da ledimiz var. Oraya geçince göreceğiz. Arka armamızda da kırmızı bir led var. Hoş durduğunu söyleyebilirim. Ön tarafta baktığımız zaman Life paketimizde sis lambalarımız yok. Geniş bir panjurumuz var. Altında difüzör mevcut. Çok dolu duran bir ön tampon var. Ön tamponun boyu neredeyse yani yetmiş santim gibi bir rakama tekabül ediyor. Gerçekten hem bu aracın yüksekliğiyle de birleşince güzel, böyle önden gergin bir duruşu olduğunu söyleyebilirim. Evet, aracımızın üstünde fabrika çıkış lastikleri var. Fabrikadan çıkışta görüyorsunuz Hankook lastiklerimiz var. Ebatlarını da hemen söylüyorum. Hankook lastiklerimizin ebatları da iki yüz otuz beş elli beş on sekiz olarak geliyor. Büyük bir jantımız, büyük bir lastiğimiz var. Bu araba yirmiye kadar jantı kaldırır. Belki daha üstünü bile kaldırır. Daha da güzel durabilir. Ama fabrika çıkışı orijinal Life pakette on sekiz jant olarak karşımıza çıkıyor. Evet, detaylarla devam ediyoruz. Aynamızda bir led şeklinde sinyal lambamız var. Bu da gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Bu araçta kör nokta uyarı sistemi biraz daha farklı. Şurada bulunan led ile kör nokta uyarı sistemi çalışıyor. Biraz farklı yapmışlar. Sonuç olarak görevini yapıyor. Yeterli olduğunu söyleyebilirim. Aracımızda anahtarsız giriş yok. Anahtarla mecbur tuşlarını açıp kapıyoruz. Pardon, anahtarla kapılarını açıp kapıyoruz. Life pakette bu özelliği koymamışlar. Anahtarımız da bu şekilde, çok şık bir anahtarımız var. üç tuşlu kapı açıp kapama ve bagajı açmak için güzel bir anahtar olduğunu söyleyebilirim. Klasik Volkswagen anahtarı ama tasarım olarak gayet güzel. Şimdi baktığımız zaman benim dikkatimi burada kapının büyüklüğü çekiyor. Yani ön kapıda, arka kapıda devasa bir şekilde. Yani kamera açısından çok belli olmayabilir ama şimdi arka koltuğa oturduğum zaman o detayı çok daha iyi göreceğiz. Şu arkaya doğru geldiğimizde takip eden bir krom çıtalarımız mevcut. Arkada biraz genişliyor. Hoş durduğunu söyleyebilirim. Tavanda da raylarımız var. Bunlar siyah plastik, krom değiller bu paket için. Hemen arkada da bir köpek balığı antenimiz var. Şimdi de isterseniz bir arka tasarıma bakalım. Evet, arkadan baktığımızda artık günümüzde çoğu arabada gördüğümüz aydınlatma grupları ortada birleşen ledlerle beraber geliyor. Bu araçta da aynı bu şekilde. Sadece burada benim dikkatimi çeken tasarım ledler gerçekten değişik ve hoş durduğunu söyleyebilirim. Şurada da bir logo konulmuş. I Q Light'ın logosu, akıllı aydınlatma sistemi bu araçta mevcut. Bu arada bu arkadaki logonun içi gece ışığı da yanıyor. Şimdi gündüz olduğumuz için yanmıyor ama buradan güzel bir ışık performansı da oluyor. Life pakette kamera yok. Arkada var sadece bir tane kamera. Önde kamera yok. üç yüz altmış yok. Ancak aracın her yerinde sensörlerimiz var. Önde de var. Yani üç yüz altmış derece aracın park sensörü mevcut. Şimdi Bagaj tarafına bakacak olursak elektrikli bagajımız yok. Bagajımız manuel açılıp kapanıyor. Bayağı da bir eşyamız var. Yani böyle gelişi güzel koymamıza rağmen şu bagajın büyüklüğü gerçekten arabanın büyüklüğünü bize ifade ediyor. Alt tarafı da şu kenarlar var, bunun altı var. İşte üste doğru büyüyor. Yani şu perdenin altı yedi yüz litre olarak verilen rakam, perdenin üstüyle birleşince sekiz yüz elli litre bir bagaj. Korkunç bir rakam olarak karşımıza çıkıyor. Gerçekten güzel. Bagajda da şu şekilde aparatlar var. Askılık olarak kullanılabiliyor veya koltukları yatırma tuşları bu şekilde. Sağ sol iki tarafta da var. Şurada bagaj aydınlatması L E D. Burada da L E D. Şu an bu kapalı. Burada çakmaklık çıkışımız var on iki voltluk. Bir U S B çıkışımız bagajda yok. Sadece çakmaklık çıkışı konulmuş. Bagajın üst kapağında da işte acil durum şeyleri var. Ee, işte acil durum şeyi var. <laughs> Şey, onun adı şey. Evet, bagajı kapamak için de buraya kocaman bir kol vermişler. Bu da güzel bir detay. Tabii yüksek paketlerinde muhtemelen elektrikli bagaj var. Burada tuş yeri bırakılmış ama Life pakette bulunmuyor. Arka kapakta bir de burada E T C I olarak motor özelliğimizi gösteren kodlama bulunuyor. Aracın geri görüş kamerası da burada. Park esnasında bu kameradan destekle yardımcı park asistanını kullanabiliyoruz. Evet, şimdi aracın içine geçer, geçecek olursak önce bir şu koltuk mesafesini bir uzaktan bir göstermek istiyorum. Yani böyle bir mesafe yoktur yani. Şu büyüklük. Şimdi oturunca içinde kaybolacağım. Bunu göreceğiz beraber. <laughs> Yani böyle bir koltuk mesafesi olamaz dostum. <laughs> Aynen, ger-, gerçekten business'ta uçuyor gibiyim. Yani bir karışı geçti. <laughs> Şöyle iki karış var abi. Resmen böyle bir koltuk mesafesi olamaz. Yani burada semaver koyup çay demleyebiliriz. Yani o kadar büyük masa bile konulur buraya. Yani gayet güzel hakikaten. Aracın içi oldukça ferah. Kafa yani baş mesafesine baktığımız zaman burada da çok açık bir karışımız var. Ferahlık anlamında gerçekten çok güzel. Şimdi şu orta konsolu göstereceğim. Burada ikili bir havalandırma menfezimiz var. Altında da dokunmatik dijital klimamızın kontrol paneli var. Bu araçta üç bölge klimamız var. Bu da bunun da Life paketinde karşımıza çıkıyor olması bence çok değerli. üç bölge klimayı ilk giriş pakete koymazlar. Arkada bağımsız bir klima var. Gerçi bu kadar büyük bir alanda şu an oturuş pozisyonumda biraz uzaklanır mısın? Bacaklarım <laughs> şu an oturuş pozisyonumu da aldığımız zaman bu arkayı da ısıtmak ve soğutmak gerçekten üç bölge klima olmasaydı bayağı bir zor olurdu. Hemen burada bir kolçağımız var. Bunu da göstereyim. Kolçağımızın burasından da çıkan bir bardaklığımız var. Şöyle aşağıya iniyor. Yani güzel detaylar bunlar. Kolçağımız deri. Buradan bagaja geçişimiz yok ama. Koltukların yarısı yine deri. Yani ben kumaş dedim ama mesela ortası deri. Şu kenarlarda deriler var. Kafalıklar deri. Mesela şurada şuralara cep koymuşlar. Güzel düşünülmüş detaylar. Altta küçük yine bir cebimiz var. Koltuklarımızın orta kısmı kumaş. Baktığımız zaman isofix özellikleri de var. Gayet güzel. Biraz duruş olarak basit durduğunu söyleyebilirim ama hani hissiyat olarak güzel, rahat koltukları var. Yani süngerleri falan gerçekten güzel ki Volkswagen'in zaten bu konularda her zaman iyi işler çıkardığını söyleyebilirim. Kapıyla devam edelim. Burada aracın ön konsolda da gördüğümüz böyle noktalı, damla noktalı bir malzeme var. Plastik gibi bir malzeme. Burada makam perdeleri de var aracımızda. Büyük, geniş, şu şekilde konumlandırılıyor. Gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Buralar sert plastik. Burada bir deri kaplama, burada bir küçük hoparlör. Burada yine deri kaplama, beyaz dikişli gelen detaylar. Burada en güzel detaylardan biri arka kapıların bile içleri kadife des kadife kaplama. Bu da trim sesini bayağı bir azaltacak noktada detaylardır. Altta bir hoparlör daha var. Araçta gerçekten güzel bir ses sistemi olduğunu söyleyebilirim. Şimdi isterseniz ön tarafa geçelim. Yani kapının büyüklüğüne ben hala hayret ediyorum. Yani buradan buraya baktığın zaman neredeyse bir insan bu, bir insan kucağı kadar kapı var. <laughs> Gerçekten kocaman bir araç. Zaten şu arkadaki büyüklüğü görünce ben ilk gördüm, bu ne ya dedim. Bu böyle bir şey olabilir mi dedim. Yani bir arabada. Gayet güzel. Ön kapı için girmeden önce her zamanki gibi bir kapı testimizi yapacağız ama şurada benim dikkatimi çeken bir Volkswagen yazısı var. Burada piyano bilek üzerine mat yazmışlar. Hoş durmamış değil. Şimdi kapı, bu kapı da çok büyük. <laughs> Dolayısıyla ağırlık otomatikman geliyor. İttirmek için böyle bir kas kazanabilirsiniz bu hareketi yaparsanız. Ama gayet tok, güzel bir kapı hissiyatı var. Kesinlikle geçti. Yani Türk İş kontrol yönteminden <laughs> Türk İşi kontrol yönteminden kesinlikle geçtiğini söyleyebilirim. Evet, bu kapının içinde bakacak olursak yine deri detaylarımız var. Aynı desenli plastik malzemeyi burada da görüyoruz. Krom kapı kolumuz var. Yine ikili kapı hoparlörümüz var. İç kısımda yine kadife kaplamamız var. Kumanda panelimiz burada. Buralarda yine yumuşak deri kaplama ve beyaz dikişlerle birbirlerini tamamlıyorlar. Yani güzel olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında koltuğa baktığımız zaman yine elektrikli koltuğumuz var. Aşağı yukarı manuel, ileri geri elektrikli. Yanlar deri. Burada koltuk airbagleri de var. Yani koltuğun da iyi olduğunu söyleyebilirim. Burada baldır destekleri, yanal destekler vesaire rahat olduğunu söyleyebilirim. Şimdi aracın iç aksamına biraz bakacağız. Ondan sonra da videomuzu tamamlayacağız. Evet, şimdi arabanın içerisindeyiz ve şimdi aracın açılış animasyonuna bakacağız. Evet, açılışta bu şekilde bir Volkswagen arması bizi karşılıyor. Bu değişik geldi bana biraz. Kadranlar kendine göre bir değişik geldi. Evet, açılışı bu şekildeydi arabamızın. Bakacak olursak genel olarak şu direksiyondaki tuşlarla ekranımızı değiştirebiliyoruz. Buradan sağ tarafa işte ortalama hız, navigasyon, ses, telefon, pusula, hedef, işte ayarlar gibi özellikler gelirken sol tarafta ise mesafe, çalışma sıcaklıkları, tüketim, ortalama tüketim gibi değerler geliyor. Burada vites göstergemiz bu şekilde. Vitesimiz buradan değişiyor. Şöyle netleştireyim. Evet. Şu an P'de bir kere aşağı yapınca boşa geliyor. Bir kere R aşağı inince R'ye geliyor.
Arka kamera da bu şekilde ekrandan hemen açılıyor. Ondan sonra yukarı doğru da S'e alınabiliyor. Şimdi biz biraz bu P'de dursun. Araç çalışırken ben aracın içerisini göstereceğim çünkü. Araçta şerit takip, işte cruise kontrolün tuşları burada. Adaptif cruise var. Burada ses açıp kapama var. Burada da radyoyu ileri geri alma tuşu var. Adaptif cruise'umuz var. O şurada görünüyor ekranda. Sağ tarafta. Solda şerit takip görünüyor. Altta işte fren, depo, mevcut depoyla gideceği yol, Assist Touch, otomatik fren özelliği gibi özellikler gözün-, görünüyor. Tabi sağda şimdi şey olunca, vites olunca solda bu sefer silecekler oluyor. Silecekler buradan ayarlanıyor aşağıya yukarı. Bir otomatik silecek sanırım yok, tam emin değilim ama şey yapamadım. Çünkü yolda ben ıslatmıştım. Mecbur kendim açtım. Ondan emin olamadım, ona bir bakacağım. Bunun dışında burada otomatik aydınlatma modları var. Buradan bunları kontrol edebiliyorsunuz. Evet, ön havalandırma menfezi de bu şekilde. Şöyle göstereyim. Gövdeden birlikte geliyor. Burada yine şu damla desenli metal, e, plastik desenler var. Burada da aynı şekilde. Burada kocaman bir ekranımız var. Ekran sığmıyor. Yani dediğim gibi videonun başında da demiştim. Bu ekran yaklaşık on üç, on iki nokta sekiz inç. Bu ekranda yaklaşık on buçuk inç gibi bir rakam da büyüklükte. Yani gayet yeterli. Aracın bütün şeylerini buradan yapabiliyoruz. Aracın bütün kontrollerini buradan yapabiliyoruz. Bakın servis, lastik, yağ seviyesi, işte start stop. Aracımız sadece dört bin kilometrede bu arada. Koltuk ısıtmamız var araçta. Klimamız otomatik, gayet güzel. Ön me-, havalandırma menfezleri bu şekilde ortada. E, dörtlü flaşörümüz burada. Burada geniş büyük bir saklama alanı var. Şöyle kapaklı, altında kablosu var. Gayet güzel. Burada aynı bu damla desenli plastik parçayla kaplanmış durumda. Genel olarak böyle ön konsolda gayet geniş. Start stop tuşumuz burada. Bu şekilde aracımız çalışıyor. Şu çok hoşuma gitti. Burada radyonun, yani multimedyanın sesini buradan arttırıp azaltabiliyorsunuz. Bir kere basınca da aracın sürüş modlarını, bakın bir kere bastım, burada ekranda direkt geldi. Eco, Comfort ve Sport, bir de Individual var. Individual sizin kendi ayarladığınız özelliklere göre olan sürüş modu. Burada el freni elektrikli bir şekilde. Burada ikili bir bardaklık var. Burada bizim eşyamız da var. Burada da geniş bir kolçak var. Kolçağın burası açık. Yani kapalı bir kolçak yapılmamış. Ve yani fena değil. Bir değişik gördüm. İlk defa böyle bir şey gördüm. Evet, burada bir de multimedya ekranının mesela ses açma kapama böyle sürgülü bir şekilde açaltıp kapalı, kapanıyor. Burada yine aynı şekilde klima iki bölgeli sıcaklıklarına böyle kaydırarak yapıyorsunuz. Güzel bir kumanda ekranı mevcut olduğunu söyleyebilirim. Evet, baktığımızda burada da araç içi okuma lambalarımız L E D ve dokunmatik bir şekilde açılıp kapanıyor. Gayet güzel.
Burada airbag şeyi var, uyarısı, passenger airbag'i açıp kapama yaptığımız yer mevcut. Burada S O S tuşumuz var. S O S tuşuna basmıyoruz. S O S tuşu çünkü direkt bağlanıyor. Burada yine bir görünüyor mu bilmiyorum ama bir gözlüklük alanımız var. Gayet güzel. Baktığımız zaman burada bir ışıklı makyaj aynamız var. Yani bunun da güzel olduğunu söyleyebilirim. Araç genel olarak gerçekten güzel. Yani emsallerine baktığımız zaman ben fiyat performans diyorum. Yani bir Alman grubu araçla kıyasladığım zaman bu araç şu anda üç üç yüz, yani ikinci eli iki sekiz yüz, iki dokuz yüz civarında. Yani gerçekten güzel. Bunların rakipleri artık Çin malı olan işte Chery'ydi, B Y D'ydi gibi araçlar biraz daha uygun oluyor bunlardan belki ama Volkswagen kalitesinde bu fiyatlarda, bu büyüklükte, bu donanımda bir araç gerçekten güzel olduğunu söyleyebilirim. Şimdi isterseniz beraber sürüş kısmına geçelim. Yolda da yol hissiyatının üzerine konuşalım. Ondan sonra videomuzu tamamlayalım. Sürüşe geçmeden önce her zaman dediğim gibi videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve görüşlerinizi bizlerle yorum olarak paylaşmayı lütfen unutmayınız. Bizim için desteğiniz çok önemli. O zaman devam edelim. Hadi bakalım. Evet dostlar, şimdi Tayron'umuzun artık içinden sürüş videomuza devam edeceğiz. Bu güzel araba gerçekten her türlü övgüyü hak ediyor. Kısa kısa yola çıkalım isterseniz. Bir defa araba çok büyük. Yani dışarıdan da büyük, içeriden de büyük. Hakikaten kocaman bir yer kaplıyor. Aracı ben yıkarken bile üstündeki köpüğü zor duruladım desem yeridir. Her yerinden köpük çıkıyor sürekli, büyüklükten kaynaklı bayağı bir zorlandım. Gerçekten geniş güzel bir araç. Yani baktığımızda bu ebatlarda araç sayısı çok az. D S U V kategorisine sokabileceğimiz büyüklüklerde. Volkswagen'in burada bir eksikliği vardı. Çünkü yeni modellerle beraber işte T-Roc çıktı, T-Cross çıktı. Ondan sonra Tiguan zaten vardı. Ayrıca bir de herkesin bildiği Touareg vardı. Ancak Touareg'lere baktığımız zaman çok pahalı. Bambaşka bir sınıfa hitap eden lüks bir donanımda olan araç. E, Tiguan de ebat olarak, donanım olarak çok güzel bir araç. Motor seçeneği olarak da bence çok güzel. Ancak baktığınızda ebat olarak bir tık bu araçtan küçük tabii ki. Bu minvalde böyle bir aracı yoktu Volkswagen'in. Biraz daha fiyat performansı yönelik olarak hem de büyüterek bu aracı çıkardı. Çok güzel bir kampanyayla başlamıştı. İlk Türkiye'ye girişte iki milyon üç yüz üç yüz küsür bin lira gibi bir rakamla başladı. İşte yaz, yaz sonuydu, iki sekiz yüzlerde yeni kampanyalarla devam etti. Şu an üç milyon iki yüz elli üç milyon üç yüz bine fiyatı gelmiş durumda. Bizim aracımızda neredeyse sıfır sayılır aslına bakınca. Yaz sonu alındı. dört bin yüz elli dokuz kilometrede tam şu anda. Yani bence çok fiyat performansı yönelik bir araç olduğunu düşünüyorum Volkswagen imzasıyla bu bütçelerde. Gayet iyi buluyorum. Aracın piyasadaki bayağı da görmeye başladık.
Yani çok görmemizin sebebi de aslında biraz da hem fiyat performans hem genişlik hem de donanım olarak özelliklerinin iyi olmasından kaynaklanıyor. Genelde ben baktığımda Life paketlere beyaz renkliydi. Bir yeşil rengi vardı. Aslında biz de bu aracı alacak abimiz diyeyim, yeşil rengini alacaktı. Ancak o ara bir aksilik oldu. Yeşil rengini alamadı. Kısmetinde yokmuş. Beyaz da almak istemiyordu. Bu gri renk işte denk geldi. Bu da Nardo gri gibi ama Yunus grisi olarak geçiyor. Bu aracı satın aldı ama çok da memnun. İyi ki de aldım diyor. Zaten kampanyalı aldı. Araç donanım olarak da gayet güzel bir araç. Volkswagen armasıyla bu bütçelerde bunun çıkması baktığınız zaman Tiguan'den ucuz. Yani Tiguan daha pahalı şu anda. Hakikaten iyi oldu. Yani bu aracın aslında emsali Skoda'da Kodiaq diyebiliriz. Tabii Kodiaq'ta dört çarpı dört seçeneği var. Bu araçta yok şu an ülkemizde. Bunların hepsi bir beş E T S I olarak geliyor. Kodiaq'ların dört çarpı dörtleri iki sıfır dizelle devam eden ender araçlardan. Ebat olarak baktığınız zaman işte bunun muadili Kodiaq diyebilirim veya ne diyebilirim? Gene Volkswagen gruptan değil de yeni modellerden bakarsak ebatlar neredeyse bir X C doksana yakın. X C altmıştan büyüktür Volvo grupta. Mercedes'i hiç katmayalım. Genel olarak bu şekilde, yani biraz daha uygun rakiplerine bakarsak da Chery Tiggo sekiz ebat olarak buna yakındır. Bu kadar büyük çok az araç var. Arkayı detay çekimlerde gördük. Diz mesafesi, yani diz mesafesi değil, bir koltuk daha sığar arkaya. Arka koltukla <laughs> ön koltuk arasına. Ya gayet güzel. Bunun yedi koltuklu modelleri de var. Bizim aracımız ama ben normal beş koltuklu, yedi koltuk opsiyonla satılıyor. Baktığınız zaman bu büyük arabayı bir beş T S I motor kaldırır mı derseniz artık biliyorsunuz motor seçenekleri günden güne emisyon kuralları çerçevesinde düşüyor. Yani ben de isterdim bu arabada iki sıfır dizel motor olmasını. Tabii ki daha iyi olur ama bir beş E T S I'de bu araç için yeterli olduğunu söyleyebilirim. Yani bana şöyle de eksik kaldı gibi bir hissiyat uyandırmadı. Motor gayet sessiz, güzel bir şekilde çalışıyor. Yol anlamında da, performans anlamında da yeterli. bir beş olmasına rağmen bu büyük arabaya yüz elli beygir bir güç sunuyor. Yaklaşık iki yüz elli Newton'da torku var. Baktığımızda aracı bir şekilde yürütüyor bu motor. Yeterli olduğunu düşünüyorum. Zaten bu yeni E T S I modellerinde eklenen özelliklerle işte hibrit, tam olarak hibrit de değil ama hibrit de diyebiliriz. Orada değişik bir tanımı var Volkswagen'in. İyi bir performans sunuyor toparlarsak. Bu araçta Life paketlerinde cam tavan yok. Yani opsiyon olarak geliyor mu onu tam bilmiyorum ama bizim aracımızda da yok. Diğer Life'larda da görmedim ben. Daha yüksek paketlerde var ama cam tavanlı araçlar, Tayronlar diyeyim. Bunun dışında hani Life paket boş, aslında Volkswagen'in en boş paketi olarak düşünebilirsiniz ama araçta birçok opsiyonlu özellik var. Ha, baktınız bu bütçelerde diğer markalara yöneldiğiniz zaman her şey dolu araçlar da olabiliyor ama tabii orada bir Volkswagen kalitesi ön plana çıkıyor.
Evet, aracın böyle genel sürüş hissiyatına gelirsek de üç bin devire doğru, siz de duyuyor musunuz şu an bilmiyorum ama biraz motor sesini içeri alıyor. Ama bunun dışında yol sesi bayağı bir iyi. Yani yalıtım noktasında iyi. Kıyaslama gerekirse şimdi bana bazı izleyiciler kızacak ama mesela Chery'lerden falan ses yalıtımı bayağı bir iyi olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında süspansiyonlar orta halli, yani sert bir araç değil. Hatta yumuşağa yakın olduğunu bile söyleyebilirim. Bu da sürüş konforu açısından iyi olduğunu söyleyebilirim. Şunu da söyleyeyim. Araçta çok değişik bir fren sistemi var. Konfor odaklı fren yapılmış. Yani artık yeni arabalarda bunu görüyoruz. Frene bastıkça sertleşiyor. Yani ilk dokunuşta hemen algılamıyor. Sanki nasıl desem birden hani fren çökmesin gibi önümüze. Bastıkça sertleşiyor. Konfor odaklı çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Hatta fren kolu ayağımda böyle sertleştikçe karşı tepki veriyor gibi hissediyorum. Yani orada akıllı bir fren sistemi var muhtemelen. Muhtemelen değil, var. Ondan kaynaklı fren hissiyatı güzel. Şey bana sahibinin söyledi, çarpışma engelleyici çok hassasmış. Onun ayarı var mı tam bilmiyorum ama şehir içerisinde önünden en ufak bir şey geçse veya yaklaşınca hemen devreye giriyormuş. Tabii güvenlik tertibatı olarak iyi bir şey ama eğer böyle çok yalancı çoban durumu olursa veya kontrol edemeyeceğiniz bir kontrol edebileceğiniz zamanlarda olursa biraz insanın canını sıkabilir. Ama genel olarak sürüş hissiyatı bu şekilde. Araç yerden yüksek olmasına rağmen süspansiyonu ve yol tutuşu iyi olduğunu söyleyebilirim. Yani ben beğendim bu aracı, gerçekten güzel. Oturuş pozisyonu da bayağı bir yüksek. Önden kaputu görüyorsunuz. Mercedes sürüyormuş gibi oluyor. Ben bu tanımı hep yapıyorum ama kaputu görünce aklım direkt Mercedes'lere gidiyor. Ama trafikte yüksekten araç kullanmak her zaman için daha avantajlı olduğunu söyleyebilirim. Evet, Tayron'umuz bu şekildeydi genel olarak. İçeriden umarım beğenmişsinizdir. Bu arada hatırlatmayı geç, hatırlatmadan geçmeyelim. Videomuza like atmayı, varsa düşüncelerinizi yorum olarak paylaşmayı ve eğer abone değilseniz kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Teşekkür ediyoruz. Evet dostlar, Tayron'umuz bu şekildeydi. Genel olarak gerçekten beğendiğimiz müthiş bir araba olduğunu söyleyebilirim. Biz de bu videoyu çekerken gerçekten çok eğlendik ve keyif aldık bu araçtan. Böyle araçların videolarının gelmesini istiyorsanız lütfen bize desteğinizi esirgemeyin. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı lütfen bizden esirgemeyin. O zaman görüşmek üzere diyorum. Şimdilik bay bay.